Ta Ankara'ya kadar geldim. yedi yıl önce bir yeğenime uyuşturucu madde komasından kaybettik. Bu çocuklar hepimizin. Buradan tüm yetkililere sesleniyorum. Lütfen ne olur sesimizi duyun. Bu toplumun kanayan bir yarasıdır. Buradan tüm yetkililere seslenmek istiyorum. Adalet Bakanlığı, Sağlık Bakanlığı, İçişleri Bakanlığı. Ne olur buradaki feryat eden annelerin artık feryadı değil, sevinç çığlıkları olsun. Bir evlat kolay kolay yetişmiyor. Gençlerimiz uyuşturucuya değil, bağımsız olmalı. Devlet yöneticisi olmalı. Bir an önce buradan Cumhurbaşkanımıza ve yöneticilerimize sesleniyorum. Kimse benim çocuğum yapmaz demesin. Bir an önce bunun önlemi alınmalı. Aksi takdirde hiçbir şekilde can güvenliğimiz kalmayacak. Gün geçtikçe hırsızlık çoğalıyor, tecavüzler çoğalıyor, kapkaçlar çoğalıyor, cinayetler artıyor. Can güvenliği ve mal güvenliğimiz kalmadı. Lütfen bu konuda tüm yetkililer bir an önce önlem almalı. Tüm halkımızı da bu konuyla ilgili duyarlı olmaya davet ediyoruz.
Yapacağız Allah'ın izniyle. Biz Cumhurbaşkanımızla görüşmek istiyoruz. Sayın Cumhurbaşkanım, seni buradan görmeden gitmek istemiyorum. Çünkü, çünkü kendi derdimi, kendi derdimi yüz yüze birebir anlatmak istiyorum. Buna duyarsız kalmayacağından eminim. Çünkü sen de bir babasın, senin de evlatların var. Bu ya, serpici bir dert. Bu benim çocuğum yapmaz ya da benim çocuğumun başına gelmez demeyin. Herkesin çocuğunun başına gelebilir. Allah rızası için biz birebir görüşmek istiyoruz. Diyeceklerim bu kadar. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Bu çözümün bir an önce Türkiye'ye bu eroinin, esrarın sokulmamasını istiyoruz. Nasıl bir sigara yasağı kapalı alanlarda içilmesi yasaklandı ise ve bu kurala uyuldu ise eminim ki bu kurala da uyulacaktır. Türkiye'ye sokulmasın, biz bunu istiyoruz. Tamam, buna da eyvallah. Ama biz rehabilitasyon merkezi istiyoruz. Ama demler yeterli değil. Çocuklarımız yirmi bir gün yatıyor, çıkıyor, tekrardan yine başlıyorlar. Biz çocuklarımızın bedeninin temizlendiği gibi beyninin de temizlenmesini istiyoruz. İlaçla tedavi ediliyor, Suboxone'la tedavi ediliyor. Biz bunu istemiyoruz. Biz ilaçsız tedavi istiyoruz. İlaçsız bıraksınlar ki o acıyı çeksinler, tekrar bir Bir daha geriye dönme imkanları olmasın. Çünkü ilaçla tedavi olduğu zaman tekrardan başa dönüyorlar. Çünkü ilaç onu uyuşturuyor, uyutuyor, algılarını kapatıyor. Tekrar başa dönmesi onların için çok da zor olmuyor yani. Tekrardan başlıyorlar. Ama biz bu bataklığın kurutulmasını istiyoruz. Her taraftan yardım istiyoruz. Türkiye'mizden, Baş, Cumhurbaşkanımızdan, milletvekillerinden, İçişleri Bakanlığı'ndan, yardımcılarından, zengin iş adamlarından Allah rızası için yardım istiyoruz. Bize, bizden bu yardımı esirgemesinler. Çünkü biz acılı anneleriz. Bizim acımızı bizden başka kimse anlayamaz. Anlatılmaz yaşanır derler ya. Allah'ım düşmanıma daha yaşatmasın. Biz çok kötü şartlar içinde büyüttük. Rabbim kimsenin çocuğunu bu belaya bulaştırmasın. Bulaştırdığını da tez zamanda aydınlara çıkarsın inşallah. Ben Cumhurbaşkanımızın bu konuda benimle birebir görüşmesini isteyeceğinden eminim. Telefonumu ben CİMER'den gönderdim. Her taraftan gönderdim. Ulaşmaya çalışıyorum. Milletvekilleriyle ulaşmaya çalışıyorum. İçişleri Bakanlığı'yla ulaşmaya çalışıyorum. Ama birebir bir görüşme imkanımız olmadı. İnşallah olacağı düşüncesindeyim. Rabbim kolaylık versin. Bir cümle Muhammed ümmetini tez zamanda aydınlara çıkarsın inşallah. Teşekkür ediyorum.
Sessiz çığlığımızı duyun. Sessiz çığlığımızı duyun. Sessiz çığlığımızı duyun. Uyuşturucuya hayır. Uyuşturucuya hayır. Uyuşturucuya hayır. Uyuşturucuya hayır.
Basın metnin dışında mı yirmi beş dakika?
Anneler ağlamasın.
Basın metni.
Anneler ağlamasın. Anneler ağlamasın.
Anneler ağlamasın. Anneler ağlamasın.
Onunla beraber mi yirmi beş dakika, olsun yirmi beş dakika? Onunla beraber mi?